Ne diyordun Neyzen Tevfik? Hicran destanını kendinden oku. Mecnun'dan duyup da rivayet etme. Aşkın Leyla'sını gördünse söyle. Söz temsili bulup hikayet etme. Yüz bin Leyla doğar alemde her gün. Senin aradığın zevk, sefa, düğün. Tutacağın işi önceden düşün. Daha ilk adımda nedamet etme. Sevdanın oduna pek güvenilmez. Tutuşursan eğer kolay sönülmez. Bu yolun hükmüdür. Geri dönülmez. Canına kıymazsan seyahat etme. İyi bak kabına olmasın delik. Boşuna taşırsın gider gündelik. Anında olmalı yaptığın iyilik. Alem duysun diye inayet etme. Kabe'den maksadın varmaktır yara. Kör gibi tapınma kara duvara. Hızır ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Muhabbet insanın aklını çelmez. Gönül viranesi kolay düzelmez. Alemden çekinme. Bir zarar gelmez. Sen kendi kendine ihanet etme. Şen şatır gönlüne hicran dolmasın. Gençliğin gülşeni gamla sormasın. Neyzen gibi Neyzen gibi aklın yerde olmasın. Özründen büyük kabahat etme. Eyvallah.